Merhaba arkadaşlar, biz parka gidiyoruz. Kar yağmış parka, ba- parka bakmaya gidiyoruz. Bekleyin çocuklar, ayağınız kayar, düşersiniz. Evet, babaannesi de varmış Berra'nın. Ömer Halis, Berra az bekleyin, bekleyin beni. Ayağınız çamurdan kayar, düşersiniz çamurun içine. Beni bekleyin. Ömer ayağınız ıslanır, Berra kenardan. Çocuklar çok dikkat edin, bu yollar çok kaygan olmuş. Zümra düşersin, Zümra, Zehra. Düşersiniz şimdi, çok dikkat edin. Parka da kar yağdı. Siz parkta oynayamayacaksınız ki. Neden gitmek istiyorsunuz? Hayır. Kayıp düşeceksin şimdi Zümra. Zümra kenardan yürü anneciğim. Ömer Halis. Ömer Halis şarkını bana bakarak söylesene oğlum. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Anneciğim az önce Zümra kaydı düştü, gördün mü sen? Kaydı, ayağı bir kaydı bir düştü yolun içinde. Ay ben de düşeceğim. Ayağımız kayıyor. Evet çocuklar, parkı gördük şimdi. Parka doğru gidiyoruz. Bakalım parkta neler göreceğiz. Dikkat edin çocuklar, kayarsınız. Dikkat edin. Ömer Halis ayağının içine kar girmesin oğlum. Ayağın üşür. Bak kayarsın, şöyle kardan yürü Ömer Halis. <laughs> Berra düştün, gördün mü Berra? Zehra kayıp düşeceksiniz anne. Hii, bir daha düştü Berra. Ablası güzel tut kardeşini.
İki elimden de tut. Ay şapkası düşmüş.
Şapkasını alalım alalım. Ömer Halis sen de kayarsın kardeş, kaydı.
Gel iki elimden de tut o zaman kaymıyor.
Zehracığım sen de kayacaksın ama.
Ben buradan bana gidemiyorum.
Tamam anneciğim, kırılırsa ayağınız suya batar. Suda buz tutmuş.
Evet çocuklar, parkı bulduk sonunda. Dur Zümra, yaştır yaştır bakalım. Aa evet, kaydıraklar kuruymuş, kayabilirsiniz. Ömer Halis oradan kayma, burası çok kötü pis. Gel bu tarafa gel.
Anne bak, ben temizledim burayı.
Evet, taktıravelli de temizmiş. Kaydırak da temiz.
Ben kaydıran kar olmasını istiyordum.
Zehra kaydırak kar istiyordu ama güneşli hava, karlar erimiş. Kar yağıyor, kar yağıyor.
Anne bak nasıl bak.
Karda, parkta oyun oynuyoruz çocuklar. Anneciğim ayakkabın pis, ayakkabıyla çıkılmaz buradan artık merdivenden. Karlı ya, o yüzden.
Berra bin.
Oturamazsın oraya Ömer Halis.
Anne baksana. Berra geri bin.
Donmuş mu taktıravelli?
Ne donmamış bin.
Kaldırabilecek mi Berra'yı? Ay, otur Zümra.
Anne ben sileyim burayı.
Tamam, tamam otur anneciğim. Otur.
Anam Berra korkuyor yüksekten.
Neden korkuyorsun Berra? Hadi Berra yüksekte. Zümra yüksekte.
Bu.
Berra. Zümra yüksekte, Berra alçakta.
Kara. Ya.
Ömer Halis. Anneciğim bak ne yapıyorsun biliyor musun? Çizmenden buralar hep ıslak oluyor.
Anne kırdığı burnuna benziyor.
<laughs> Evet, kardan adam burnu yapmışlar. Kırılmış taktıravelli ama kardan adam burnu olur bununla.
Oo. Aa. Neden attın anne?
Kardan adam yaparsalar burnuna taksınlar diye attım Ömer Halis.